Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün günlerden pazar. Kızımla biraz vakit geçirmek istedik. Baş başa şöyle anne kız biraz ortalıktan kaybolalım dedik. Kaybolmuşken karşımıza böyle bir güvercin topluluğu çıktı. Evet, balkonumuzda bu güvercinlere alışkın ama bu kadar güvercini bir arada uzun zamandır görmemişti. Yabani güvercinler. Meraklı gözlerle onları izledi. Evet, görüyorsunuz. Bir anda böyle bir komut geliyor sanki, havalanıp gidiyorlar. Desteğiniz için abone olmanız gerekiyor kanalıma. Kanalıma abone olmaya hepinizi davet ediyorum. Kimsecikler kalmadı, neredeyse azaldı. Bizim de gitme vaktimiz yavaş yavaş geldi demektir. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.